Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün promosyon kodu geldi, yeni yeni etkinlik geldi. Onları sizlerle tanıtacağım. Haydi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar etkinliğimiz maraton etkinliği. yirmi altı Aralık iki bin yirmi iki ve otuz bir Aralık otuz bir Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında geçerli. Toplam otuz yedi tane rozet alıyor, alıyorsunuz her gün giriş, her gün alarak. Ee, bu otuz yedi rozetin de e, dilerseniz üç farklı şekilde kullanabilirsiniz. Normal paketlerden alacağım diyorsanız, ben biriktirmeyi sevmiyorum diyorsanız şu şekilde alabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim. Yüzlük paket en iyisi. En kötüsü de doksan dörtlük. Ama yok ben biriktirmeyi seviyorum diyorsanız, acelem yok diyorsanız Epic ve Elite seçeneklerden mevcut. Epic'te beş rozete bir tane paket, Elite'de ise iki e, rozete bir tane paket veriyor. Ben olsam biriktirirdim. Yani ben zaten biriktiriyorum da size de biriktirmenizi tavsiye ederim. E, etkinlik güzel açıkçası yani en düşük doksan yedi, e, şanslıysanız yüzlük paketlerle dolu bir paket açılımı bizleri bekliyor olabilir burada. Onun dışında gelelim şimdi tek öncelikle promosyon kodunuz mailinize geliyor.
Arkadaşlar tekrardan.
Maillerinizi kontrol etmeyi unutmayın. Şöyle, e, şöyle tıkladığımız zaman şu şekilde bir e, şey karşılıyor sizi. Ekran karşılıyor. Buradan aşağıya inip kodu etkinleştir dediğimizde sizi promosyon kodu sayfanıza gönderecek. Evet. Sonrasında burada da kodu kullan dediğimizde de kullanıyoruz. Bir daha deneyelim bakalım. Bir daha verecek mi? Yok, bir, ta bir daha vermiyor. Bir kere de mahsus. Bakalım şimdi e, promosyon kodumuzun içeriği nelermiş. S V I P üç günlük yılbaşı kuponu değil bu tabii ki. Yüzlük kart bir ile yüz milyon bir milyon arası. bir ile, aman işte görüyorsunuz zaten. yüz milyonla bir T arası. T demeden yapamıyoruz. Şuradan. Şimdi bunları açalım. Nerede lan? Oğlum yüzlük paketim yok. Heh, burada. Dedim yani yok mu acaba dedim.
Açıyoruz. dört yüz milyon. E işte yarısından bir tık aşağısı fena değil. Buradan muhtemelen up verir. Up verir buradan. Hoho, B T B. İspanyol sağ açık. İspanyol sağ açık B T B Sandro. Yani çok kötü geldi. Evet. Promosyon kodu bu şekilde. Yeni yılınızı şimdiden kutluyorum. Hepinizi seviyorum. Hepiniz hoşça kalın. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Şunu da açayım öyle gideyim. Güzel. Paket açıp öyle gidelim. Veda konuşmasını yaptım biliyorum ama şunu da bir açmak istedim. Up geldi buradan. Evet arkadaşlar, siz bunu izlerken ben de videoyu kapatmış olurum. Tekrardan hepiniz hoşça kalın. Hepiniz.